Evet, herkese iyi haftalar. Temmuz ayı ilk haftası piyasa beklentilerimi kısaca e, anlatmaya çalışacağım. Çok önemli bir e, fiyatlama davranışlarının olacağı bir hafta e, beklemiyorum. Ama kısaca geçen hafta işte Fed'in, E C B ve e, İngiltere Merkez Bankası başkanlarının e, söylemlerini duyduk. Yüksek faizin kalıcı olacağını ve hatta daha fazla faiz artışının bile e, ihtimaller dahilinde olduğuna yönelik ifadeler kullandı ki gelen veriler, e, güçlü veriler aslında hala enflasyon tedirginliğini piyasada yaşatmaya devam ediyor. Nitekim e, geçen hafta işsizlik başvurularındaki düşüş e, piyasadaki güçlü duruşu e, devam ettiğini gösterdi. İşte geçen hafta Yellen işte enflasyonun çok e, yüksek seviyelerde olduğunu piyasaya ifade etmeye çalıştı ve e, geçen haftaki fiyatlamalar bu hafta kaldığı yerden e, devam edecektir. Tabii bu hafta I S M ve P M I verilerini görüyor olacağız. Piyasalara, e, fiyatlamalara etki edecektir. Ama haftanın en önemli günü Cuma günü tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik başvurularını e, verisini görüyor olacağız ki fiyatlamaları Cuma günü öğleden sonra önemli derecede etkileyebilir. Dolayısıyla haftanın en önemli günü Cuma günü I S M ve P M I verilerini takip ediyor olacağız. Önemli fiyat davranış değişikliği olacağını öngören tarafta değilim. Ama fiyatlamalara kısaca bakacak olursak ki dolar endeksinden başladığımızda e, yatay bir seyir görüyoruz. yüz beşlerin, yüz dörtlerin üzerine çıkamayan, yüz birlerin altında bir fiyatlama görmediğimiz, e, bir yatay seyir görüyoruz. Önemli bir baskı gördük yüz onların üzerinden yüzlere kadar. E, bu haftada işte yirmi altı Temmuz'da fa-, Fed'in faiz kararı, e, olacak e, ve dolayısıyla bu haftada muhtemelen bu fiyatlama davranışlarını, e, görüyor olacağız diye düşünüyorum. Hakeza Euro dolar para birimi de, e, yüz onların, e, yüz dokuz, bir sıfır dokuz ellilerin, bir onların üzerinde, e, kalıcı olamıyor. bir sıfır yedilerin altına, e, fiyatlamayı bu hafta görme ihtimalimiz var. bir sıfır, bir onun üzerinde fiyatlamalarda satış baskısı görüyoruz. E, bu fiyatlamaların, bu yatay seyrin, e, bir süre daha önemli bir gelişme olmadığı sürece devam edeceğini düşünen taraftayım.
Burada dolar Japon yenindeki fiyatlamalar açıkçası dikkat çekici. Şimdi burada açıkçası önemli bir kırılım var. yüz kırk iki aslında önemli bir direnç seviyeleri iken burada bir kırılım yaşadığımızı ve bu fiyatlamaların yüz kırk altı ve yüz ellilere doğru, e, tekrar bir fiyatlama olup olmayacağını göreceğiz ki burada önemli bir kırılım var. E, yüz kırk altının üzerindeki fiyatlamalarda daha agresif bir, e, yukarı, e, baskı görebiliriz. E, bu, e, fiyatlamalar aslında, e, kritik fiyatlamalar, e, Japon yeni için. E, bu, e, fiyatlamaları takip ediyor olmakta fayda var diye düşünüyorum. Henüz bir strateji oluşturmak için erken, e, bir, bir, bir süre daha dolar Japon yeninde izlemede kalmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi ons fiyatlaması, onsda önemli bir alım fırsatı olduğuna yönelik, e, yaklaşımlarım var. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan geçen hafta gördüğümüz fiyatlamalar, e, Powell'ın söylemleri, faizlerin kalıcılığı vesaire ama, e, buradaki her düşüşü orta ve uzun vade için alım yönünde değerlendirerek, e, iki binlerin üzerine olacak fiyatlamalarda, e, önemli kar satışları yapılabilir diye düşünüyorum. Yani bin dokuz yüzün altında bin sekiz yüz doksan seksen seviyeleri önemli destek ama kötü ihtimaller diye düşünürsek bin sekiz yüz altmış seviyesi dahi bizim için, e, alım yönündeki, e, fırsat oluşturacağını düşünen taraftayım. E, bu yüzden burada önemli bir fırsat var. E, alım yönünde orta uzun vade için değerlendirilebilir. Aynı şekilde, aynı şekilde gümüş için de, e, bunu düşünebiliriz. Endekslerden Nasdaq endeksine baktığımız zaman, e, iyimserlik, aşırı iyimserlik kaldığı yerden devam ediyor. on dört bin yedi yüzlerin altına sarkamayan on beş binlerin, on beş binlerin üzerinde bir fiyatlamayı görüyoruz. Bu fiyatlamanın, e, yüksek ihtimalle, e, devam edeceğini düşünüyoruz. Aslında burada, e, teknoloji, e, endekslerinde, e, derin bir, e, e, fiyatlamalarda etkileyen, e, birkaç şirket üzerindeki alımların olduğunu, e, görüyoruz. E, bu da endeksi önemli derecede etkiliyor.
E, o yüzden bir miktar daha temkinli olarak takip etmekte fayda var. on beş bin iki yüzün üzerindeki fiyatlamalar on altı binlere doğru bir fiyatlamayı getirebilir. Ama dediğim gibi şu anda bu fiyatlamaları açıkçası takip ediyor olmakta fayda var. Alım için erken olabilir. Evet, bu hafta kısa bir e, bilgilendirme videosu e, yayınlamak istedim. Herkese başarılı bir e, trade haftası diliyorum.